Bakalım şu e, terör ve kayyumlarla bitireceğiz ama bu iki soruyu e, terör mü yoksa korona mı sizi yordu dediğimizde e, korona dediniz. Korona yorduğu için mi siz istifa ettiniz o gece?
Ya benimkisi bir sorumluluktu. Ee, biraz önce söylüyorum, insanlar e, doğru yapabildikleri kadar iyi yapabildikleri, iyi yaptıklarımızı anlatıyoruz. Ee, yapamadıklarımızı da bazen söylüyoruz. Bunları yapamadık diyoruz. Yapamadığımızı da ifade ediyoruz. Ee, ama ben bir sorumluluk olarak gördüm bunu. Yani e, o dönem içerisinde gördüm.
Sokağa çıkma yasağıyla marketler
Evet, yani e,
sizi ne rahatsız etti? Yani ya da sizi istifaya ne götürdü?
e, hükümetin üzerine ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın üzerine böyle bir sorumluluk bırakmak istemedim.
Cumhurbaşkanımızın geri dön e, ya da görevine devam et demesi mi yoksa kamuoyunun büyük bir baskısı oldu? Hangisi etkili oldu?
Yani şunu e, şunu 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 ifade edeyim tabii.
Geri dönüşünüz.
Şöyle bir e, değerlendirme e, yapmak e, gerekebilir. E, biz e, aldığımız her kararda risk üzere karar alıyoruz. Şimdi e, size sadece şunu söyleyeyim. Binlerce operasyon yaptık biz. Değil mi?
Evet.
Allah muhafaza. Terör operasyonu. Yani bu operasyonlarda üç beş sivil hayatını kaybetse ne yapacağız? Hadi Bey, bizim bakanlığımız benden önce de benden sonra da öyle olur. Kılıç üzerinde yürünen yerdir. Bizim meselemiz karar almaktır. Bedeli ödenmesi gerekiyorsa ödemektir. Ama bizim meselemiz, bizim bakanlığımızın meselesi havetli bir yer değildir yani. Hem hayır hem evet diyemezsin. Karar almak zorundasın.
Tabii.
Yani bir e, istişare edeceksin, çaba sarf edeceksin, tecrübenle hareket edeceksin, bilgilerle ve verilerle hareket edeceksin. Doğru karar almak durumunda Allah'a da sığınacaksın. Cenab-ı Allah. Yani Allah'ım bana isabetli karar aldır diyeceksin yani. Ben günde yirmi tane, elli tane, yüz tane karar alıyorum. Ben bu kararlarda, aldığım kararlarda, aldığımız kararlarda ben e, kaçamam ki. Veya bir başka arkadaşın üzerine bu kararı atamam yani. Böyle bir e, durumla devlet idare edemezsiniz. Edilemez. Bu işlerde, bu işi yapmak da var. Karnım da var, sırtım da var. Buna böyle bu yarın belki başka bir şey olacak.
Bu sefer e, gitme diyenler teşekkür edecekler belki.
Kamuoyunun.
Tamam sağ olasınız, Allah razı olsun diyecek. Bizim işimiz böyle bir iş, riskli bir iştir yani. Ben bunu kabul etmiş birisiyim. Ne kadar yaparsam bir ay yaparım, beş ay yaparım, on ay yaparım. Onu bilmem. Ama e, buradaki e, meseleyi böyle görmek lazım. Yani e, Türkiye coğrafyasında yapıyorsunuz bu işi. Bak biz bir gecede Edirne'deki beş bin beş yüz göçmeni bir gecede oradan toparladık. Aldık götürdük. Şeye, kamplara getirdik. Onları ikna ettik. Kolay bir iş değil. O kararı verdik. Ya orada biz gitmiyoruz diye çatışma başlatsalardı ne yapacaktık? Veya başka bir şey olsaydı, veya getirdiğimiz yerlerde onlar bir Allah korusun korona olsaydı, bir salgın oluşsaydı ne yapacaktı? Bu bir risk. Ben en, hafif, en hafifini e, söylüyorum. Arkadaşlarımız dağda, uyuşturucuda, organize suçla mücadelede, trafikte her gün onlarca, yüzlerce, binlerce riskin içerisine giriyorlar ya.
Ama Sayın Bakanım, sizin şimdi bu terörle bu kadar mücadele ediyorsunuz ve başarılı da olmuşsunuz. Sizin e, bu e, tabii hükümetin başarısı ama
Başarı sadece benim başarım değil ki. Yok ya şimdi Tayyip Erdoğan terörle mücadelenin arkasından çekilsin, bak bakalım başarılı oluyor musun, olmuyor musun? Öyle bir şey değil.
şimdi e,
Türkiye'de e, herkes e, yani e, bu konuda e, başarılı şu bu diyebilir. Ama e, başarı e, topyekün e, bir e, odaklanmanın meselesidir. Ben mümkün olduğunca arkadaşlar bir irade meselesi.
Ve bir irade meselesi aynı zamanda.
Tabii orada Cumhurbaşkanı duruyor. Hükümet duruyor. Bütün mütemmim cüzleriyle beraber duruyor. Yani bir taraftan İHA yani e, olmasa yani bu başarının ne kadarını elde edebileceksin? Döndün. Yerli mühimmatların olmasa başarının ne kadarını elde edebileceksin? Bırak bu başarıdaki terörle mücadele iradesini ortaya koymasan. Yani şimdi sen e, bir taraftan Avaşin Basyan'a basmasan, Hakurk'a basmasan, bir taraftan e, şey e, Barış Pınar harekatını yapmasan, bir, bir taraftan e, Fırat Kalkanı harekatını yapmasan, Zeytin Dalı harekatını yapmasan, dikkat edersen çevreliyoruz. Yani et, eskiden onlar bize yönelik hamle yapıp içeriği sıkıştırmaya çalışıyorlardı. Bir kendi içimizde uğraşıyorduk. Bir de dışarı, dışarıyı engellemeye çalışıyorduk. E, şimdi biz e, dışarıda e, terörün kaynağını kurutabilmek için bir adım ortaya koymaya çalışıyoruz. Şimdi bu topyekün bir iş. İçeride e, istihbari bütünlük var. Ondan sonra bir taraftan azim var, gayret var. Adım adım mesela D H K P C'den tut, bilmem e, M L K P'ye kadar bütün terör örgütlerinin şu anda şu, şu yani bizim terörle mücadele tarihimizdeki en zayıf noktaları.
Bütün terör.
En zayıf noktalar.
Ama o gece zil takıp oynadılar.
FETÖ, e, FETÖ ile beraber e, mücadelede geldiğimiz nokta e, çok üstün bir nokta. Ve burada herkes canhıraş bir mücadele ortaya koyuyor. Türkiye'nin başına <coughs> böyle bir felaket bir daha gelmesin diye e, büyük bir e, çaba ortaya koyuyorlar. Onun için e, bu meselelere bakarken, bu meseleleri değerlendirirken e, muhakkak ki e, bu meselelerin e, riskleri vardır. Ve biz bu riskleri sırtımıza almak zorundayız. Yani e, bulunduğumuz coğrafya, Türkiye coğrafyası ve sürekli olarak herkesin gözünün üzerinde olduğu ve mümkün olduğu ölçüler içerisinde de burada istikrarsızlık oluşturmak için birilerinin çaba sarf ettiği bir coğrafyadayız. Onun için e, bizim yapmamız gereken şu, herkesten daha fazla çalışmalıyız. Herkesten daha fazla empati kurmalıyız. Herkesten fazla, daha fazla teknolojimizi geliştirmeliyiz. Herkesten daha fazla devlet aygıtını birbirleriyle daha iyi işler hale getirmeliyiz. Bu, bunu, bunu yapmak durumundayız. Peki şimdi niye söylemiyorlar? Doğu ve Güneydoğu'da asker polis var. Oradaki vatandaşlarımız askerinden de polisinden de jandarmasından da memnun. Neden? Biz onlara işin başına bir şey söyledik. Şöyle çizdim ben. Dedim ki, bugünkü gibi hatırlıyorum. Bundan üç buçuk yıl evvel tek tek gittiğim her yerde bütün arkadaşlarıma anlattım. Bu devlet, bu halk, bu terör örgütü. Terör örgütü devletle halkın arasına girmeye çalışıyor.
Yok edeceksiniz onu.
Kardeşim bizim yapacağımız iş şu. Biz halkla beraber olacağız. Halkı buraya alacağız. Terör örgütünü iteceğiz. Diyarbakır anneleri odur.
Yüzde kaç başarı var?
Yani halkla devletin, milletle devletin orada kucaklaşmasıdır. Bunu da siz sağlayacaksınız dedim. Valiler, kaymakamlar, jandarmalar, polisler. Bunu siz sağlayacaksınız. Siz gerçekleştireceksiniz. İstismar edilecek alan bırakmayacağız biz bunlara. Şöyle davrandılar, şöyle yaptılar, böyle yaptılar. Vatandaş başımızın tacıdır. Bitti. Terör örgütü amansız hasmımızdır. Gereğini yerine getireceğiz. Ne yaparsanız yapın terör örgütüne sorumlusu benim.
Sayın Bakanım,
Aldım, kabul ettim. Ama burada vatandaş Bu, bu sistem tuttu. Öğretmenimiz orada, doktorumuz orada. Şimdi tarım, hayvancılık, sınırlar arasındaki ticaret, ilişki, her şey <coughs> bir gün, bir gün sonrası, bir gün öncesinden çok daha iyi olabilecek. Geçen gün gittik işte. Cudi, ya bu hayal, hayal yani böyle bir şey. Bu öyle hikaye değil, bilmem ne değil. Yani Cudi'nin içerisine, kalbine on tane, on iki tane kule sokuyorsun. İki tane büyük kalekol sokuyorsun. Bunlar öyle kolay işler değil yani.